Almanya'da doğdum, Almanya'da büyüdüm. Ana dilim hem Türkçe hem Almanca. Her iki ülkede benim vatanım. Ama yine de yıllarca evde Şenol'dum, okulda Senol. Zordu Türkiye'den uzakta yaşamak. Pahalı uçak biletleri, yüksek pasaport harçları, askerlik. Sanki unutulmuştuk senelerce. Sonra AK Parti geldi. Yurt dışındaki vatandaşına sahip çıktı. AK Parti ile buradaki yurttaşlarımıza güven geldi. Çünkü bizim derdimizle dertlendi. Yurt dışındaki vatandaşın sorunlarını bilen kurumlar açtı. Mutluluğumuz için çalıştı. Yurt dışındaki insan başka ne ister? Ben anladım ki araya ne kadar mesafe girerse girsin, dünyanın her yerinde vatandaşların yanında olan bir parti var. AK Parti var. Şenol Yiğit. Türkiye'liyim ben. Ya anlamazsın tabii.
Tek başına, iş başına. AK Parti.